Merhaba, bugün yumuşacık, lezzetli bir ıslak kek yapacağız. Hazırlaması oldukça kolay ve yemesi keyifli bir ıslak kek. Bunun için oda sıcaklığında beklettiğimiz 4 adet yumurtamızı derin bir kaseye kırıp üzerine 1 su bardağı toz şeker ekleyerek mikserle iyice çırpıyoruz. İyice eridikten sonra üzerine 3/4 su bardağı sıvı yağımızı ve oda ısısında bekletilmiş ve biraz ılıtılmış sütümüzü ekliyoruz. Sütümüzün ılık olması kekimizin kabarması için önemli. Çünkü soğuk süt kekin kabarmasını ve içinin güzelce pişmesini engeller. Daha sonra unumuzu ekliyoruz. Akışkan kıvamda bir kek hamuru elde etmemiz lazım. O yüzden unu çok fazla katmıyoruz. 1,5 su bardağından biraz az un, 2 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 3 yemek kaşığı kakaomuzu ekleyip hamurumuzu karıştırıyoruz. Hamurumuzu karıştırırken dışarıdan içeri doğru havalanmasını da sağlayarak karıştırıyoruz. Topaksız ve pürüzsüz bir hale gelene kadar karıştırıyoruz. Kek hamurumuz pürüzsüz bir hale geldikten sonra içerisine bir adet rendelenmiş portakal kabuğumuzu ekliyoruz ve tabanını yağlayıp unladığımız fırın tepsisine her tarafına eşit gelecek şekilde kek hamurumuzu döküyoruz. Kek hamurunu fırına koymadan tepside oda sıcaklığında birkaç dakika bekletmemiz ve üzerinde hava kabarcıklarının oluşmasını sağlamamız daha güzel kabarmasını sağlayacaktır. Önceden ısıttığımız 180 derece fırınımıza atıp kekimizi pişiriyoruz. Diğer yandan çikolata sosumuzu hazırlayacağız. Bir tencereye 2 su bardağından biraz daha az miktarda sütümüzü ekliyoruz. Üzerine 1 su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı kakao, yarım su bardağı sıvı yağ ve 1 avuç damla çikolatamızı ekleyip karıştırarak orta ateşte pişiriyoruz. Pişirirken sürekli karıştırmamız topak olmasını ya da dibinin yanmasını engelleyecek. Kaynamaya başladıktan sonra karıştırmayı bırakıp yaklaşık 8-10 dakika kadar daha kaynatıyoruz. Soğurken de ara ara çikolata sosumuzu karıştırmak üzerinde bir kabuk oluşmasını engelleyecektir. Kekimiz piştikten sonra bir kürdan vasıtasıyla birkaç yerinden delik açıyoruz, deliyoruz ki çikolata sosumuz arasına daha iyi aksın, girsin. Hem kekimiz hem çikolata sosumuz sıcakken üzerine döküyoruz. Daha sonra kare şeklinde kesip üzerine Hindistan cevizi, ceviz ya da fındıkla süslüyoruz. Yaklaşık 2-3 saat buzdolabında beklettikten sonra servise hazır. Afiyet olsun.
Buraya doğru getir de biraz o şeyini görsünler.